Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben geometri öğretmeni HOCAD. Arkadaşlar bugün açıkenar bağıntıları konusunu inceleyeceğiz beraber. Diğer videoları takip etmişsinizdir umarım. Üçgende açılar konusunu da inceledik. Hatta sorularını da çözdük arkadaşlar. Onları da incelemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar diğer konuları da peyderpey sizinle paylaşacağım. Çözümlerini yapacağız beraber. Bu anlamda siz de kanala abone olup takip ederseniz, videoları tekrar tekrar dinlerseniz eminim size faydası olacaktır fazlasıyla. Şimdi arkadaşlar konumuza geçelim isterseniz. Bakın şimdi üçgende arkadaşlar büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bulunur. Buraya not düşmüşüm arkadaşlar. Şimdi mesela burada bize söylemiş adam. Bakın en büyük açımız hangisi? A açısı. Sonra kimmiş? B açısı. Sonra kimmiş? C açısı. Yani A B'den, B de C'den büyük ya. O zaman A'nın karşısındaki kenar B'nin karşısındaki kenardan daha büyüktür. Yani A B'den daha büyüktür. B de kimden büyüktür arkadaşlar? C'nin karşısındaki kenardan. Yani B de C'den daha büyüktür. Burası son derece önemli. Belki de arkadaşlar açı kenar bağıntılarının en önemli cümlesi bu. Çünkü biz bundan sonraki ifadeleri de arkadaşlar bu kurgu üzerine yerleştirmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar hemen sorumuz var. Sorumuza bakalım. Çıkmış sınav sorusu 2010 YGS sınav sorusu. Şimdi burada önce açılarımızı bir tamamlayalım. Burası 100, burası 50. Hemen şuraya ne yazacağım arkadaşlar? 30. 180 yaptı. Şimdi açıları sıralarsam arkadaşlar bakın burada A açısı en büyük. O zaman bunun karşısındaki kenar en büyük. Yani A kenarı en büyük. Sonra kimden? B'den. Sonra kimden? 30'un karşısında ne var? C'den daha büyük. Geldim ifadeye. Ne diyor? Diyor ki yukarıda verilenlere göre ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi A eksi B. Arkadaşlar büyükten küçüğü çıkarırsam buranın içi ne olur? Artı. B eksi C. Yine büyükten küçüğü çıkarırsam burası ne olur? Artı. Peki C eksi A. Burada ne olmuş? Küçükten büyük çıkmış. Dolayısıyla burası ne olacaktır? Negatif olacaktır. Şimdi ifadeyi üzerine yazdığım işaretlerle çarpıp dışarı çıkaralım. Yani mutlak değerden kurtaralım arkadaşlar. Artı ile çarptım. Burası ne oldu arkadaşlar? A eksi B artı ile çarptım. B eksi C eksi ile çarptım. Eksi C artı A oldu. Değil mi? Evet. Bölü bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? 2. Kardeşim burada B'ler ne oldu? Gitti. Burada A var. Burada A var. Ne oldu? 2A. Burada ne var? Eksi C, eksi C, eksi 2C. Yani 2 parantezinde A eksi C yazabilirim. Bölü 2 dersem arkadaşlar bu ikiler de giderse ifade ne olacaktır? A eksi C. Yani cevabımız ne olacakmış arkadaşlar? A seçeneği olacakmış. Evet. Devam edelim. Şimdi bir altında arkadaşlar yine 2011 yılında sınav sorusu olarak gelmiş bir sorumuz var. Hemen onu da inceleyelim. Hemen onu da inceleyelim. Şimdi sevgili arkadaşlar.
Burada iki tane üçgen ne yapmış? Sırt sırta vermiş. Yani burada hemen en büyük açının karşısında en büyük kenar vardır. Bunu yapamazsınız. O benim söylediğim neydi? Bir üçgen içinde. Burada iki üçgen var. Ha, yine basit. Bakın burayı da 1 ve 2 nolu üçgen olarak değerlendirin. Olsaydı 3 gibi, olsaydı 4 şeklinde ne yapacağız? Değerlendireceğiz. Şimdi bir nolu üçgenin hemen iç açılarını yazalım. 60, 65. Burası ne olacaktır arkadaşlar? 55. Burada bana bir şey vermiş. AD uzunluğu BC uzunluğuna neymiş? Paralel. Kardeşim burada Z var. Zeynep'i gördünüz. Burası 60 ise şurası ne olacak? 60. 60, 50. Şurası ne olacak arkadaşlar? 70. Var mı buraya kadar sıkıntı? Umarım yok. Şimdi arkadaşlar bir nolu üçgende sıralama yapıyorum. Büyük açının karşısında büyük kenar bulunur. En büyük kenar kim? E. Yani E büyüktür. Kimden sonra? B'den. B kimden büyüktür arkadaşlar? Sonra A'dan. Buna ne diyeceğiz? 1 diyeceğiz. Yani bir nolu üçgen için bunu yazdım. 2 nolu üçgene bakıyorum. En büyük kenar kim? C. Kimden büyük arkadaşlar? 60'ın karşısında kim var? D var. D kimden büyük arkadaşlar? 50'nin karşısında E var. Buna da ne diyeceğiz? 2. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada ilk yazdığım ifadede E en büyüktü değil mi? Burada da küçükmüş. Yani demek ki bütün sıralamayı şöyle yazabilirim. C büyük, D büyük, E. Bunu yazdım. Zaten burada E'den başlayacağım. Ne diyeceğim? Büyük B, büyük A. O zaman burada en uzun kenar C, en kısa kenar kimmiş? A'ymış. Benden ne istiyor? En uzun kenarı, yani C seçeneği olmalı arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Şurayı bir alayım önce. Devam edelim. Bakalım. Bakalım. Evet, şimdi geldik üçgen eşitsizliğine arkadaşlar. Üçgen eşitsizliği. Nedir üçgen eşitsizliği? Bir üçgende herhangi iki kenarın uzunluğu üçüncü kenardan her zaman daha büyüktür arkadaşlar. Üçüncü kenarda diğer iki kenarın farkından her zaman daha büyüktür. Yani burada mesela ne gibi? A ile B'nin toplamı kesinlikle kimden büyüktür? C'den. A ile B'nin toplamı kesinlikle kimden büyüktür? C'den. A ile B'nin farkının mutlak değeri de hani pozitif olması lazım arkadaşlar. Uzunluk negatif olamaz. Veya sıfır da gelebilir tabii. Ama sıfır gelirse ne olmaz? Üçgen belirtmez o zaman. Dolayısıyla ne olmalı? A eksi B'nin mutlak değeri C'den de ne olmalı arkadaşlar? Küçük olmalı. Dolayısıyla üçgen eşitsizliğini bu şekilde yazabiliriz. Yani ne olacakmış? Temelde ne olacakmış arkadaşlar? Herhangi iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük. Üçüncü kenarda diğer iki kenarın farkında ne olmalıymış arkadaşlar? Daha büyük olmalıymış. Evet. Şimdi hemen bakalım. Burada da yine bir Büyüklük sıralamasıyla ilgili en uzun kenarı sormuş arkadaşlar. Bakalım. Şimdi burası 61, burası 59 ise şurası ne olacaktır arkadaşlar? 60. Şimdi bakın ben buna 1 nolu, ben buna 2 nolu, buna da 3 nolu üçgen dersem. Şimdi 1 nolu üçgenden yola çıkacağım. Bak iyi izleyin. Kalemsiz yani işlemsiz, sıralamasız yapacağım. 1 nolu üçgende 112 geniş açı olduğu için 112'nin karşısındaki kenar yani AC en büyük değil midir? Evet. Yani bu üçgende AC en büyük. Şimdi bu ne? Bu da bir dik üçgen. AEC üçgende bir dik üçgen. Peki bir dik üçgende hipotenüs her zaman dik kenardan daha büyük değil midir? O zaman ben burada şunu söyleyebilir miyim? EC uzunluğu da arkadaşlar kimden büyüktür? AC uzunluğundan büyüktür. O zaman şu anda şurayı da kullanarak ne diyebilirim arkadaşlar? En uzun kenar kim? EC. Peki şunu söyleyebilir miyim? 3 nolu üçgende bakın 60'ın karşısında EC var. 61'in karşısında DC var. O zaman şunu diyebilir miyim? DC de EC'den daha büyüktür diyebilir miyim? Dedim bile. Dolayısıyla en uzun kenar arkadaşlar kim oldu? DC uzunluğu. Yani cevabımız C seçeneği olacakmış arkadaşlar. Güzel soru. Evet, geldik dördüncü soruya. Arkadaşlar önemlidir. Bakın burada biraz yorum yaparak soruyu çözeceğiz. Bu formatta soruların gelmesi muhtemeldir. Biraz daha güncele yakın sorular. Şimdi diyor ki uzunlukları 2 santim, 3 santim, 7 santim, 10 santim ve 11 santim olan çubuklardan seçilen 3 çubuğun oluşturduğu üçgenlerden çevre uzunluğu en az olanın. Şimdi bakın ne yapmam lazım? 2 tane seçeceğim. Üçüncü kenardan ne olmalı? Toplamları daha büyük olmalı. Şimdi mesela sarıyla maviyi seçsem kırmızıdan büyük olur mu? Olmaz. Sarıyla maviyi seçsem diğerlerinden büyük olur mu? Asla. İmkansız. Olmadı. Peki sarıyla kimi seçsem? Turuncuyu seçsem 2, 7, 9. Diğerlerinden büyük olmadı. Şöyle olabilir mi? Bakın en az demiş bana. 2, 7, 10, 3'ten büyük. Doğru mu? Evet. Ama burada yani şu üçünü zaten seçememiştim. Sarı, mavi, turuncu zaten seçememiştim. Dolayısıyla 2, 7 diğerlerine baktım. Şimdi bu da olmadı. Sarıya bakıyorum, yeşile bakıyorum ve mora bakacağım arkadaşlar. 2, 10, 11. Sağladı gibi. Yani 2 artı 10 büyük 11 mi? Evet. Farkları nedir? 8. Sağladı mı? Evet. O zaman biz bunu kabul edersek yani 2, 10 ve 11'i kabul edersek arkadaşlar ne gelecektir? 2 artı 10 artı 11. Yani burada ne gelecek arkadaşlar? 23. Şimdi bakın siz 2'yi almadan 3'e geçerseniz arkadaşlar, mesela 3 ile 7'nin toplamı zaten 10. Zaten bunlar olmuyor. Dolayısıyla siz 3, 10, 11'i seçerseniz zaten 2'den daha büyük bir değer seçtiğiniz için daha küçük bir değer bulamazsınız. Dolayısıyla aslında biz ne yaptık? Şu hamleyi yaparak en kısa yani en az olan değeri bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, sanırım anlaşılmıştır. Devam edelim. Evet, bir sorumuz daha var. Hemen hemen. Diyor ki ABC üçgen BAC. BAC yani ben şuna ne diyorum arkadaşlar? Alfa. ABC, ABC şuna ne diyorum arkadaşlar? Beta. Bana burada dipnot düşmüş. Diyor ki alfa büyük betaymış. Anlamı ne? Anlamı ne? Alfanın karşısında ne var? X. X kesinlikle 6'dan daha büyük bir değer arkadaşlar. O zaman hemen üçgen eşitliği yazacak olursam iki kenarın toplamı yani 16 büyük x, o da büyük farkları yani 4 olmalı. Ama ben ne demiştim burada? Ben ne demiştim? X 6'dan büyük olmalı demiştim. O zaman ifade neye dönüşecektir arkadaşlar? 16 büyük x, o da büyüktür. Ne olmalı arkadaşlar? 6 olmalı. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Peki şimdi arkadaşlar buradan ne yapmam lazım benim? Buradan ne yapmam lazım? Şunu söylemem lazım değil mi? Yani şu arada kaç tane değerimiz vardır? Buna göre kaç tane değerimiz var arkadaşlar? 10 tane değerimiz var. Evet, bakın bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şurada arkadaşlar alfa beta'dan büyük ya. Yani bu beta'nın karşısında 6 yok ki 10 var. Yani şurası ne olacakmış? 10. Onu bir düzelteyim. O zaman şuraya ne diyeceğim? Şimdi oldu. 10 oldu arkadaşlar. Yani bu arada ilk yazdığıma göre 10, 1'i azaltırsak 9 tane değer olacaktır. O yanlış olur. Burada beta'nın karşısında ne var? 10. Yani x 10'dan büyüktür arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi burada x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardı? Saymayın. Şöyle yapın. Büyükten küçüğü çıkarın. X'e dahil olmadığı için 1 çıkarın. Yani 10, 16 eksi 10, 6, 1 çıktım arkadaşlar. Kaç tane değerimiz olacakmış? 5 tane değerimiz olacakmış arkadaşlar. Evet. Bakalım. Diğer soruya bakalım şimdi. Şurayı bir temizleyelim önce. Evet. Ne diyor burada? Burada da ne diyor arkadaşlar? Uzunlukları 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet çubuk ucuca eklenerek kaç farklı üçgen elde edilir? Yani kaç farklı üçgen elde edebiliriz? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın.
1, 2, 3 yani küçükten başlayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3 olur mu? Olmaz. Neden? 1 ile 2'nin toplamı 3'e eşit. Yani bu olmaz. 1, 3, 4 diyelim arkadaşlar. Olur mu? Olmaz. Çünkü 3 ile 4'ün farkı zaten 1. Yani daha büyük olmalı. Olmaz. İşte efendim 1, 4, 5 olur mu? Olmaz. Peki şöyle olsa 1, 3, 5 olsa arkadaşlar yine olmayacaktır değil mi? Yani 1, 2, 5'i de seçemem zaten. 1, 2, 4'ü de seçemem. Yani 1 ile beraber arkadaşlar hiçbiri olmuyor. Hiçbiri olmuyor. Çünkü yani farklar evet genelde ardışık alırsam 1 gelecek ama 1'i seçtiğimde diğeriyle toplamı da diğerinden büyük olmuyor. Dolayısıyla 1'i dahil etmiyorum. O zaman kime bakalım arkadaşlar? 2, 3, 4 olur mu? Oldu. Çok güzel. Neden? Herhangi ikisinin toplamı diğerinden büyük arkadaşlar. Peki 2, 4, 5 olur mu? <clears throat> Pardon. 2, 4, 5 olur mu? Bu da olur arkadaşlar. Bu da olur. Neden? Toplamları 5'ten büyük, toplamları 2'den büyük vesaire. Farkları da aynı şekilde ifadeyi ne yapar? Sağlar. Yani mesela 5 eksi 4 nedir? İşte 1'dir, 2'den küçüktür değil mi? Bir de ne yazabiliriz? Mesela 3, 4, 5. Öyle değil mi? 3, 4, 5. Bunları seçersem başka da seçemem arkadaşlar. Zaten başka uzunluk kalmadı. Kaç taneymiş? 3 tane değerimiz olmalıymış arkadaşlar. Evet, geldim 7. soruya. Bakalım burada ne diyor arkadaşlar? Burada da diyor ki arkadaşlar A açısı 97. AC yani ben şuraya alfa diyeyim, şuraya A diyeyim. A B'den büyükmüş. Şuraya da beta diyeyim. Şurası da ne olsun? B olsun. Yani burada A B'den büyükmüş. Şuna C derseniz arkadaşlar C de hepsinden büyükmüş. Yukarıdaki verilenlere göre C açısının ölçüsünü alabileceği en büyük tam sayı değeri. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın iç açılar toplamımız kaç derece? 180. O zaman ben burada alfa artı beta'nın ne olduğunu söyleyebilirim? 83. Doğru mu? Evet. Şimdi bana demiş ki arkadaşlar alfa beta'dan büyük. Alfa beta'dan büyük. Ben alfayı beta'ya eşit kabul etseydim yani alfa eşit beta eşit ne olurdu? 41,5 olurdu. Ama ne olamaz? Eşit olamaz. Alfanın bir tık büyük olması lazım. Alfa bir tık nasıl büyük olur arkadaşlar? Alfa bir tık nasıl büyük olur arkadaşlar?
İşte efendim sen gelirsin, sen gelirsin. Buraya ne yazarsın? İşte efendim 42 yazarsın. Buraya ne yazarsın? 41 yazarsın. Dolayısıyla toplamları 83 oldu mu? Oldu. Yani şunu bir tık büyüttüm. Şunu da bir tık küçülttüm arkadaşlar. Ki eşit değillerdi. Alfa beta'dan ne olsun? Daha büyük olsun. Ama beta'da alabileceği en büyük değer almış olsun. Dolayısıyla beta'nın alacağı en büyük değer neymiş arkadaşlar? 41 olmalıymış. Anlaşılmayan bir yer umarım yoktur arkadaşlar. Bakalım. Evet. Burada da bu nasıl bir üçgen arkadaşlar? Bakın şurada A büyük B büyük C diyerek, pardon A büyük C büyük B diyerek arkadaşlar aslında bunun çeşitkenar olduğunu söylemiş bana. Yani diyor ki sen diyor eğer bir aralık bulursan 8 ve 12 ne yapma? Bulduğun çözüm kümesine dahil etme diyor. Yukarıdaki verilenlere göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri varmış? Evet, görelim isterseniz. Bakın burada arkadaşlar ne diyeceğiz? 12 artı 8 yani 20 büyük x. Farkları nedir arkadaşlar? Farkları nedir? 4. Toplamları 20, farkları 4. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? Şimdi bu benim neyim? Üçgen eşitsizliğim. Ama burada da bir şey söylemişti. A büyükmüş. Yani ne olmalı? 12 büyük C'den büyük, yani X'ten büyük. X de kimden büyük olmalıymış arkadaşlar? 8'den büyük olmalıymış. Bu aralıkta bakmam lazım arkadaşlar. Değil mi? Peki sizin şu aralığınız bunun içerisinde mi? Evet. Yani tümden sağlayacaktır. O zaman şurada almanız nedir? Yeterlidir. Burada kaç tane değer alabilirim? İşte 9, 10, 11 alabilirim değil mi? Tam sayı olarak. O zaman kaç farklı tam sayı değeri varmış? 3 farklı tam sayı değeri varmış arkadaşlar. Evet, geldim mesela 9. soruya bakalım. Şimdi burada da sevgili arkadaşlar görelim isterseniz. Diyor ki kenar uzunlukları birer tam sayıymış arkadaşlar. A, B, C birer tam sayıymış. Kardeşim tam sayıysa bakın burada ne var? 2 kare farkı var. Yani A kare eksi B kare kime eşitmiş? 7'ye. Ben buradan şunu söyleyebilir miyim? A eksi B çarpı A artı B dediğim ifade 7 mi arkadaşlar? Evet. Peki bunlar tam sayıysa şimdi burası tam sayı, burası tam sayı olmalı. Peki 7'nin çarpanları nedir? 1'e 7. O zaman fark olan küçük, toplam olan büyük olacaktır. Yani A eksi B'ye ne diyeceğiz? 1. Arkadaşlar A artı B'ye ne diyeceğiz? 7 diyecekmişiz arkadaşlar. Peki biz bunları alt alta toplarsak B'ler gitti. Buradan 2A eşittir topladım 8. A'mız ne geldi? 4. Peki A yerine 4 yazarsam 4'ten ne çıkarırsam 1 olur. B'miz de ne olacakmış arkadaşlar? 3. C'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Kardeşim ben neyi biliyorum? Herhangi ikisinin toplamı. Yani 7 Büyük C. O da büyük farkları yani 1 olmalı. O zaman C burada hangi değerler alabilir? Kaç tane değer alabilir? 7 eksi 1 eksi 1. Yani 7'den 1'i çıkardım. Dahil olmadığı için, C dahil olmadığı için bir daha 1 çıkardım. O zaman burada kaç değer gelecekmiş arkadaşlar? 5 tane. Yani cevabımız B seçeneği olacakmış. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Evet, güzel. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım burada ne var? Bir tane çeşitkenar bir üçgen var. Çeşitkenar bir üçgen var. Diyor ki bu ifadeyi bir değerlendir. Hadi bakalım. Hadi bakalım değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar çeşitkenar üçgense x 5 de değildir. X 9 da değildir arkadaşlar. Doğru mu? Evet. Ne diyor? X'in alabileceği kaç var? Tam gayet kolay. Toplayalım arkadaşlar. 14 büyük x. O da büyük ne olmalı? Farkları 4 olmalı. Öyle mi? Evet. Peki şimdi burada ne olmalı? X 9 olmamalı. X 5 olmamalı. Bana ne diyor? X'in alabileceği tam sayı değerleri. Peki şurada da bir şey vermiş. Bunu da kullanacağız. A açısı kimden büyükmüş arkadaşlar? B açısından. Yani 9 aslında X'ten büyükmüş. Yani ben burayı 14 büyük X kim kimden büyüktü? Pardon, 9 büyüktü arkadaşlar. Yanlış yazdım burayı. Burayı yanlış yazdım. Orayı tekrar. Heh. Önce ne demek istediğini yazalım. Yani şurada ne diyecektir? 9 büyük, değil mi? 9 büyük X. O zaman burada ne gelecektir? 9 büyük X, yani büyüklerden küçüğü seçeceğim. Kimden büyük? 4'ten daha büyükmüş arkadaşlar. Peki burada hangi değerleri alabilirsiniz? 5, 6, 7, 8. Bunları alabilirsiniz değil mi? Ama ben ne demiştim? 5 olamaz, 9 olamaz demiştim. O zaman 5'i ne yapıyorum? Eliyorum. 5'i elersem 6, 7, 8. Yani cevabımız ne olacakmış arkadaşlar? C seçeneği olacakmış.